Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte oyunumuza gelebilecek efsane özellikler derledim arkadaşlar. Yeni kostüm, yeni eşya, yeni özellik konseptleri gibi çok efsane bir video olacak. Ve bu video nasıl geldi arkadaşlar? Yine gelseniz size çok teşekkür ederim destekleriniz için. En az oynanan on karakter videomuza bir gün içerisinde beş yüz like gelirse bu video gelecekti. Ve yine arkadaşlar serimiz çok hızlı bir şekilde devam ediyor. altı yüzden fazla like atmışsınız. Size çok teşekkür ediyorum. O zaman şöyle yapalım. Bu videoda arkadaşlar kısa bir süre içerisinde en az altı yüz like gelirse bunun ikincisi gelecek bu serinin. Bir de üstüne üstlük Discord oyun yönetiyor diye bir videoda yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani çünkü efsane videolar sizi bekliyor olacak. Onun haricinde kanalımıza abone değilseniz de abone olarak aramıza katılabilirsiniz arkadaşlar. Ve sonunda arkadaşlar otuz bin kupa oldum. Yani üç buçuk yıllık maceranın sonunda. Yani bence bunun için bir otuz bin <laughs> Neyse o zaman hemen hızlı bir şekilde ilk özelliğimize beraber başlayalım. Evet, oyuna gelebilecek ilk özelliğimiz arkadaşlar, bak Fang'le oynadığım için Fang kostümünü başa koymak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Berserk Fang kostümü nasıl okunuyor bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çok efsane bir kostüm arkadaşlar. Ateş efekti ve ulti efektini görebiliyorsunuz. Yani inanılmaz ateşten yapılan bir Fang. Biliyorsunuz ki zamanlarda Octofang diye bir kostüm gelmişti. Yani ilerleyen zamanlarda böyle bir kostüm gelse arkadaşlar inanılmaz olur. Çok fazla satın alan olamaz herhalde. Çünkü pahalı bir kostüme benziyor. Bence en az bir yüz elli belki de üç yüz elmaslığı vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani animasyonu oyun içinde de falan çok güzel durur diye düşünüyorum. Bence gelirse arkadaşlar ben alamam şahsen, onu söyleyeyim ama yani çok efsane duruyor. Bence oyunun en iyi kostümlerinden birisi olur arkadaşlar. Evet, ilk özelliğimiz bu şekildeydi. Evet, bu arada arkadaşlar videoda da güzel oynamış. <laughs> Neyse, e, sırada arkadaşlar üç tane özellik göstereceğim. Birincisi takım bul özelliğinin geliştirilmiş versiyonu. İkincisi takım arkadaşlarımıza yıldız gücü aksesuar ve eşya önerme özelliği. Üçüncüsü strateji bölümü arkadaşlar. En baş üstte beraber başlayalım arkadaşlar. Mesela takım bul özelliğinde biliyorsun ki rastgele bir kişi buluruz. Ama burada diyor ki toplam kupasını, e, savaşçı kupasını ve hangi karakterler olup olmaması gerektiğini biz kendimiz seçelim diyor. Yani bu şekilde bir takım üye bulacakmış sizlere. Yani arkadaşlar şu ban karak-, karakter bana birazcık abartı gibi geldi. Çünkü öyle olsa bir saat adam bulamayız abi. Zaten şu anda çok zor adam bulabiliyoruz takım arkadaşı. Ama şu e, toplam kupa muhabbeti olabilir arkadaşlar. Bence mantıklı bir özellik. Diğeri takım arkadaşlarımız yıldız gücü, eşya ve aksesuar önerme e, özelliği. Abi şimdi takımın özelliğinden birini bulduğunuz zaman chat kapalı oluyor ve adam gidiyor saçma sapan bir aksesuar oluyor abi. Bence bu gelse çok efsane olur. E, yıldız gücü vesaire önerme arkadaşlar çok gerekli bir özellik diye düşünüyorum. Ve strateji bölümü, yani oyunumuzda hangi karakter hangi map'te gider tarzında bir bölümle gelsin demiş. Yani bunun geleceğini pek düşünmüyorum ama gelse de güzel olabilir mi arkadaşlar? Bence birbirinin özel çok güzel özelliğimizdi. Abi konuşamadım. Neyse sıradaki özelliğimize geçelim. Evet, çift hesaplaşma için takım arkadaşlarımız arkadaşlar uzaktayken biliyorsunuz ki bir sembol çıkıyor. Bu sembol güvenli, düşman göründü ve saldırı altında tarzı bir e, sembolle dönüştün diyor. Arkadaşlar biz aslında bunun daha iyisini görmüştük. Oyuna gelebilecekler serimizin diğer bölümlerinde. Oldlar bilir. Yani e, tüm bölümleri kart kısmına koyuyorum arkadaşlar. Ee, önceki bölümlerde bunun şu versiyonu vardı. Biliyorsun ki canı yüksek, canı düşürülmüş, bir de canı az e, versiyonu vardı. Bence o daha mantıklı olabilir. Ama dediğim gibi çift hesaplaşmada bu şekilde takım arkadaşlarımızı görebilirsek daha iyi olabilir düşünüyorum. Bu arada otuz bin kupa olma anımızda son maçımızda ekranda görebilirsiniz. Neyse.
Sıradaki özelliğimiz arkadaşlar, yeni bir altın gümüş kostüm açtığınız zaman yeni bir profil ikonu kazanacakmışsınız. Bence güzel bir özellik çünkü mesela cinin etrafında altın bir çerçeve olacak arkadaşlar. Aynı şekilde e, gümüş kostüm alırsanız da gümüş bir çerçeve olsa çok güzel olabilir. Bence mantıklı abi. Bu gelse altın gümüş kostümlerin değeri artabilir. Bence güzel olur. Altın bir çerçeve, bir de elmas kostüm gelse elmas çerçeve. Oo güzel. Evet, bence mantıklı abi. Evet, sırada yeni bir Mecha kostüm var arkadaşlar. Mecha Shelly. Evet, iki yılın ardından e, Mecha Bo ve Mecha Crow'un arkadaşı olacak. Mecha serisinin devamı olacaktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kostüm gelirse üç yüz elmas olabilir. Ve yıldız puanıyla arkadaşlar altın ve e, işte beyaz siyah renklerde gelebilir. Yani bu Mecha serisi gelse acaba Shelly'e mi gelirdi yoksa efsane bir karaktere mi gelirdi bilmiyorum. Arkadaşlar e, düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Mecha kostüm gelse sizce hangi karakteri gelebilir? Mesela Leon'a, İşte Colette'e falan da gelebilir, Fang'e. E onu bekliyorum arkadaşlar. Sizce Mecha serisi hangi karaktere gelebilir? Neyse, güzel bir kostüm. Onun haricinde bir kostümümüz daha var. Pizza Bot Tick diye. Bu şekilde bir kargocu kostüm gibi arkadaşlar. İnsanlara pizza atacak çok efsane bir kostüm. seksen taş olabilir bence. Ve abi abi ne zaman tik görsem aklıma patates geliyor. Berkay geliyor ya. Yani e, patatesi biliyorsunuz arkadaşlar, şu daire videomuzdaki <laughs> arkadaşımızdı Discord'dan. Abi adam tik hastası, kostüm beş bin taş olsa bile alır diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar, e, güzel bir kostüm. Bence e, seksen taş olabilir, yüz elli taş olmaz ama tike bir kostüm gelebilir mi? Gelirse de bu şekilde güzel olabilir. Evet, kafiyeli oldu arkadaşlar. Neyse, şimdi geçelim sıradaki özelliğimize. Gördüğünüz gibi e, rework diye savaş günlüğü diyor. Yani savaş günlüğünde bu şekilde bir değişiklikler gelsin. Yani replay, tekrar oynama tuşu, paylaşma ve favori tuşu arkadaşlar. Clash Royale'de bu özellikler vardı diye hatırlıyorum. Yani maçları favoriye aldığınız zaman daha sonra da izleyebiliyorsunuz. Bu çok efsane bir şey bu arada. Yani ekran kaydedici kaydetmenize gerek yok artık. E, paylaşım özelliği sanırım işte WhatsApp'ta, Discord'da falan arkadaşlarımızla paylaşmama, onun video oysa çok güzel bu arada, ya da kulüpte mi? Bir de tekrar oynama tuşunun bence çok özelli, yani güzel bir konsept olarak düşünüyorum arkadaşlar. Bunu gelebilir. Ee, daha sonra arkadaşlar yine güzel mi bilmiyorum aslında, yani bunu bir tartışmaya açık bir konu arkadaşlar. İsim değiştirme altmış taş ya da bin beş yüz altın. Şimdi kesinlikle bin beş yüz altın az gelir buna. Çünkü altmış taşın karşılığı zaten bin beş yüz altın değil diye düşünüyorum. Yani gelse altmış taş ya da e, beş bin altın falan olabilir abi. Çünkü bilmiyorum, ya da yıldız puanı da olabilir. Mesela e, işte beş bin yıldız puanı, o da fazla yani, bilmiyorum. Arkadaşlar bu birazcık tartışmaya açık bir konu. Bunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizce altınla ya da başka bir ücretle isim değiştirme özelliği gelmeli midir? E, yorumlar kısmına abi. Çünkü mesela adam kötü bir isim koyuyor. Mesela e, birkaç yıl önce koyduğu, çocukken koyduğu yani işte Pro Gamer, Super Killer falan öyle enteresan isimler koyuyor ama değiştirmek için de altmış taş birazcık pahalı gibi, bilmiyorum arkadaşlar, bir ücretsiz deneme hakkı da var ama e, bunu yorumlar kısmından fikirlerinizi bekliyorum. Evet, sırada yeni bir eşya. Evet, çok efsane bir özellik. Yani yine <laughs> tartışma açık ama gördüğünüz gibi menzil arkadaşlar. Menzil arttırıcı. Abi şimdi bu gerçekten enteresan bir özellik ama gerçekten Supercell bence bunu düşünmüştür.
E, gelirse abi Piper, Spike ölümsüz olur. Şimdi birazdan e, zaten fotoğrafta gelecek arkadaşlar. Menzil arttırıcı nasıl bir şey? Hemen hızlı şekilde fotoğrafı geliyor zaten. Gördüğünüz gibi Nita'nın maksimum e, eşyasına menzili bu şekilde oluyor. Abi şimdi önce şunu söyleyeyim. Eğer bu şekilde olacaksa oyuna gelmesin zaten. Yani eğer bu özellik gelirse abi oyun komple değişir. Öncelikle herkes bu eşyayı kullanır diye düşünüyorum. Güçlüğün yani dostluk maçlarında herkes bence menzili kullanır. Mesela El Primo nasıl olacak abi? Yani mantık hatası, El Primo'nun yumruğu o kadar ileri gidemez. Ya da Jacky nasıl olacak? Yani bilmiyorum arkadaşlar, her karaktere olabilir mi? Ya da mesela Piper artık Brock, Bell ölümsüz olur. Yani kaçamayız. Kesinlikle kaçamayız. Yani bu kadar arttırmasın ama hafiften arttırsın abi. E, çünkü bu kadar çok acayip fazla diye düşünüyorum. Ya da mesela tank karakterler ölümsüz olur. Hem menzil uzun hem tank, yani hasarı fazla. E, Fang mesela, Ash arkadaşlar çok fazla güçlü olurlar diye düşünüyorum. Bu kadar arttırmasın ama çok böyle minnacık bir şey de olsa arttırırsa yine çok büyük etkisi olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani menzil eşyası birazcık tartışmaya açık bir konu olsa da görüş yerine gelebilir. Görüş ben hiç kullanmıyorum. Dirence de kullanmıyordum zaten. Yani altıncı bir eşya olarak ya da görüşü kaldırıp bunu ekleyebilirler diye düşünüyorum. Ama eklerlerse de bu kadar güçlü olmasın abi. Çünkü inanılmaz bir şey olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Yine de yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum. En güçlü karakter hangisi olur sizce? Yani El Primo geliyor aklıma, Rosa falan abi. Tank karakterler çok abi, tank bir de sanırım şey e, keskin nişancılar bence çok güçlü olur gibime gelir. Evet, enteresan arkadaşlar. Ve arkadaşlar oğlum video bitti lan, şaka maka. Son konseptimize geldik arkadaşlar. Ne çabuk bitti gerçekten video, bilmiyorum. Ben bile bayağı eğlendim bu videoda. Neyse, altı yüzden fazla like gelirse arkadaşlar ikincisi gelecek zaten inşallah. Şimdi geçelim arkadaşlar videomuzun son efsane konseptine. Gördüğünüz gibi karakter mesela şu ekranda randomlarla beraber maça girdik arkadaşlar ama karakterimizi değiştiremiyoruz biliyorsunuz. Lobiye gitmemiz gerekiyor. Karakterlerimizi hemen bu ekranda hızlıca değiştirebilelim diyor. Ben bu fikri birazcık geliştiriyorum arkadaşlar. Hem bu ekranda, yani lobi ekranında karakter değiştirme hem de yıldız gücü, aksesuar ve eşya değiştirme gelse, bir de kostüm değiştirme gelse çok efsane olabilir. Mesela randomlarla maça girdim abi. Ama yani maçtan çıkamıyorum. Yanlış yıldız gücüyle girdim. Adam da çok yani pro adam denk geldi. elli bin kupa adam denk geldi mesela. Maçtan çıkmak istemiyorum ama karakterimi e, değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Direktmen bu ekranda mesela Rosa değil Bibi alacağım. Bibi'yi değiştirebilirim. Ya da abi karakter değiştirme birazcık abartı gibi geldi bana ama yıldız gücü, aksesuar ve eşya değiştirsem çok daha güzel olabilir. Ben arkadaşlar şöyle bir taktik kurdum artık. E, maçtan çıkıyorum hemen abi, adama arkadaş isteği atıyorum. Hemen e, kabul ediyor zaten genellikle. Oradan arkadaşlar direktmen devam ediyoruz yani. Ondan sonra zaten bir daha ömür billah oynamıyoruz. Arkadaş olarak ekle olarak kalıyor. Bence güzel ama on, on üzerinden e, onluk bir puan, evet on veriyorum. Bu gerçekten çok güzel olur. Evet arkadaşlar, o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. En sevdiğiniz özelliği yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Benimki şu eşya, yani abi menzil çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum ama güçlü ama hoşuma gitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, ve Discord'umuza gelerek de arkadaşlar Discord'umuza gelmiş olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere ve bay bay.